Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar. Yeni uçum yerimden herkese kucak dolusu saygı ve sevgiler diyelim. Buraya geçtik çok şükür. Eski yerimde de uçurmaya devam ediyorum ama birkaç takım onları yumurta üstünde denemek adına. Buraya geleli daha 3-4 gün oldu. İkinci günden itibaren de şunu yeni başlatmıştım diğer tarafta. Ufak ufak uçurmaya başlamıştım. Şimdi bu videoda açılışı bununla yapalım. Bir kaldıralım, izleyelim bakalım. Bismillah. Kızım geç. Güzel. 4 taklayla güzel bir kalkış yaptı. Şimdi sıkıntı bundaki biraz buraya adaptasyon olayı arkadaşlar. Şimdi hayvan hiç böyle file vesaire bir şey görmedi. O yüzden zorlandığı zaman filenin arka tarafına, orası da düz. Aynen böyle kepçeyle orayı da düzelttirmiştik biz. Biraz fazla oldu orası. Hatta şu biraz daha gerideydi birkaç metre. Yani orada bayağı bir boş alan olunca sıkıştığı zaman hayvan oraya inebiliyor. Hani bir 10 metre içerisine iniyor yani çok da uzaklara götürmüyor kendini ama öyle bir sorun var. Yani sonuçta bu kuş burada büyümedi. Yavrulukta burada büyümüş olsaydı adaptasyonu daha kolay olurdu ve de kuşumuz yeni başlıyor. Daha kendini yerini tam olarak yapmadı. Belki o huyunu da vazgeçer. Artık sadece hedefine iner kıvama da gelir. Burası böyle gördüğünüz gibi güzel bir alan, açık bir alan. Burada her türlü kuş uçar da oynar da Allah'ın izniyle. Birazcık dolaşsın da altına kuş da sereceğim. Normalde dayanıyor ama inmek isterse de bir şey diyemem. Kuş bu. Bir gün iyi uçar, bir gün az uçar. Bugün ne kadar uçar onu da zaman gösterecek. Böyle yeni yeni yüklenmelere başladı hayvanımız. Ya ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Eşşoğlu eşek. Kızmış bu da.
Maşallah maşallah. Kanat sesi falan çok güzel. Daha uzatacak bu mesafeyi de, taklayı da çoğaltacak inşallah. Yeni hayvan, daha taze arkadaşlar. Benim orada kafa dikmeye, bir iki takla yapmaya başlamıştı ki buraya getirdim. Burada da böyle önce bir yer hakimiyetini sağlattırdım birkaç gün. Zaten getirdim ilk gün burada bir 15-20 dakika, yarım saat dışarıda kalmadılar. Soktum içeri. Ertesi gün kuşları çıkarttım. Buna direkt sopayı dürttüm. Kanadını bantlamıştım ilk gün. İkinci gün açtım. Sopayı dürttüm. Burada 20 dakika buralarda dolandı. Hiçbir yere gitmedi. Geldi buraya, güzel de indi. Bol taklalı. Hatta onu kısa video olarak paylaşmıştım. Onu izlemişsinizdir. Yeni yerim diye. Maşallah. Uça uça daha iyi olacak inşallah. Olacak olacak. Gel kızım, gel gel. İnmek istiyor artık da. Yerine düşebilecek mi bakalım. İşte 4 takla yaptı. Ya şu da kudurmuş arkadaş ya. Gitti onun götüne takıldı. Neyse ki o fazla nefesli değil. O hemen iner de. Çapraz erkek kardeşi bu. Bu da daha tam sökülmedi ama hatta ne yuva kardeşi bu, pardon ya. Ben buna gırgır diyorum. Çok çabuk nefesi kesiliyor.
Gır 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 hemen ses. Nefessizlikten. Sok kendini içeri. Şuraya bir inmeyi öğrensin var ya. Gerisi gelecek de. Tabii kuşumuz bu arada kızdı artık. Kanat ekesi. Biraz sökülse olmalı götürüp yumurtaya yatıracağım onu da. Dedesiyle, ön tepeyle. Şu an çok tatlı geziyor. Bak ya, küçücük serçeler mi nedir o? Ne kadar korkutuyor bunları ya. İn kızım, in aşağı. Gel, gel, gel. Gel. Aferin. Bas oraya kendine. İndir lan onu. Aferin sana. Bazen işe yarıyor. Gel kızım, gel, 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 gel. Gel, kısa dön. Gel. Ay maşallah. Bunu buraya bugün bastırabilecek miyiz bakalım. Hadi kızım. Zorluyor burayı da. Finali nasıl olacak bilmiyorum. 50 tane uçak indi hala bizim inecek ya.
Hadi kızım. Bir dene lan. Bir dene aşağı gel lan. Ya hayvana da suç bulmuyorum. Daha çökmüş bir hayvan da değil. Çökmüş olsa şuraya girecek. Vuracak taklasını, indirecek kendini. Yukarıdan yukarıdan ne olacak ki? Gel gel gel. Gel kızım gel. Vay anam vay, bu yorulmuyor da ya. Gel. Nereye gel diyorsun ki? Kimin umurunda ki? La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim ya. Tele çarpacaksın. Sakin. Oğlum o yoruldukça taklayı çoğaltıyor. Ben anlamadım ki ya. 1 saat 20 dakikaya doğru gidiyor şu an. Yoruldukça 2 taklayı 3'e çıkarttı. 3'ü 4'ü 4'ü daha şimdi 5 yaptı ya. Gel kızım gel gel gel. Gel yavrum gel. Bırak işte oradan. Gel. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ne diyeyim ya ben? Kuşu indiremiyoruz ya. Bu kadar saçma bir şey olur mu ya? Nereye gitti orada? Hadi hadi lan. Ya atsana kendini aşağı. Daha ne yukarıdan yukarıdan geçmeye çalışıyorsun ya. Gel gel gel. Yorulmuş hala ineceğim diye trip yapıyor ya. At kendini aşağı oradan. Gel gel gel. Ya in de oraya in ya. Gel.
Hadi bak sana kardeşin yol da gösteriyor. Yok abi bu hala aşağı aşağı gideceğim diye trip yapıyor ya. Sık kendini iyice. Tamam bırak oraya, lanet olsun ya. Hadi içeri düş bari lan. Bak gitti gene arkaya düştü arkadaşlar. Vallahi 1,5 saate yakın uçtu. Şimdi sıkıntı onu bu tarafa geçirmek işte. Buradaki sıkıntı öyle. Ya aslında tam düştüğü yer. Ben size göstereceğim. Normalde bizim bu fileler oraya kadar uzundu. Ya benim burada beraber beslediğim bir kardeşim var. Kemal. Video falan da yaptım onu. O birisinin aklına uydu. Yok biraz daha yakın olsun. Yok bilmem ne olsun. Normalde bak şu tahtaya kadardı. Bu kuş içeri çok rahat düşerdi. Şuradaki alanı dar görüyor, yadırgıyor. Yani sonuçta bu kuş burada sökülmüş bir hayvan değil. Gel kızım gel gel gel. Gel. Gel geç içeri gel. Şimdi şu fileyi kaldırdım bakalım inşallah altından geçer. Gel kızım gel. Heh. Gel gel. Kızım yürü sen. Lan yürü işte daha. Ya Rabbim ya Resulallah ya arkadaş. Gel gel. Şöyle yapayım dur. Şimdi arkalayayım. Bunun da burasının açık olduğunu yeni fark ettim. Hadi yürü bakayım. Yürü kızım yürü. Yani geri zekalı bir dur sen ya. Yürü bakayım hadi yürü. Ya kızım koca açık yer duruyor, hala öbür tarafa doğru gitmeye çalışıyorsun ya. Şükürler olsun ya. Bak indiği yer burası hemen. Şurası. Yani o da hedefle zaten yani bir yarışa uçursam buraya inse gene sıkıntı yok. 15 metrenin içine inmiş oluyor da. Ne gerek var ki? Bu ne güzel işte şuradaydı. Burada çok geniş bir alan kalacaktı. O hayvan oraya değildi. Her seferinde buraya inecekti. Neyse sağlık olsun. Videomuz da bu kadar olsun. Ben çok gerildim aslında. 1,5 saate yakın uçtu. Şu hayvan yavruluktan buradan sökülseydi arkadaşlar, hiç buraya hedefine geldim gittim derdi olmayacaktı. Bakın şu an hedefe çıkan kuşum. Arkasındaki de yuva kardeşi. Erkek.
Şu öten de babası. Şimdi dediğim gibi bunu biraz sökeyim burada. Buraya güzel adapte olursa uçuma devam ederim. Olmadı. Bunların dedeleri var ön tepe. Ona bir tane geçen sene aynı bunlar gibi ayna kuyruğunu, şunu dişinin aynısı ayna kuyruk bir tane kuş takmıştım. Yumurtlamadı o. Tekrar onları eşe attım. Bakayım 1-2 hafta ona müsaade edeceğim. Yumurtladı yumurtladı yumurtlamadı, kısırdır artık diyeceğim kuşu. Ve bunu götüreceğim. Bunu dedeyle gireceğim. Ondan sonra gelsin juniorlar. Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenip yorum yapmayı da ihmal etmeyin.